Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir bileklik anlatımı yapacağım sizlere. Bunu yan yana ekleyip başka motiflere de çevirebilirsiniz. Sadece ben kısadan anlatmak için bileklik olarak kullandım. Çanta sapı da yapabilirsiniz. Çok şık durur. Böyle uçlarından dikersiniz. Su taşı gibi de olur. Şöyle sıfır numara bir tığım var. iki nokta bir milim. Şöyle de bir evde olan orta kalınlıkta bir ipim var arkadaşlar. Hemen yapımına başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Tepeye bir aldım. bir, iki, üç, dördüncüye iniyorum. Dördüncüye ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tepeye bir aldım. bir, iki, üç, dördüncüye indim. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tepeye alıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye inip ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde dilediğimiz uzunluğa gelene kadar bunu uzatıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıp ikili trabzan yaptım. Bunu dilediğimiz uzunluğa gelene kadar uzatalım. Evet, dilediğim uzunluğa geldi. Benim için bu kadar uzunluk yeterli. Şimdi hemen buradan geri dönüş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim arkadaşlar. bir, iki, üç, şöyle dördüncüye yedi zincirimi battım. Tepeye bir aldım. Yuvamın içerisine girdim. Bir tane ikili trabzan, iki tane ikili trabzan, üç, dört, beş, toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili trabzanım oldu. Ve bunu bu yuvanın içerisine şöyle sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. bir, iki, üç, şöyle dördüncüye kaydırmayla bağladım. Tekrardan yuvamın içerisine bir, iki, üç, dört, beş. Baştaki ile şu zincirle altı tane olmuş oluyor. Hemen karşıya bunu bu şekilde bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Dördüncü zincirime batıyorum. Sonra beş tane yuvanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu buraya karşıya atlayıp sık iğne ile bağlıyorum. Bakın bu şekilde sıra başına kadar gelelim. Evet, sonuncuyu da yine birlikte yapalım. beş tane ikili trabzan, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzanımı yaptım. Şöyle sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Burası ilik yerimiz olacak. Ee, düğme dikip bunu oraya takabiliriz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buraya indim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum tekrar. Dördüncü zincirime battım. beş tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş tane ikili trabzanımı oluşturdum. Bunu da şöyle arkaya saklayabiliriz. Ya da şöyle şuraya bağlayayım. Bunu sık iğne ile yine buraya bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim.
Tekrar buraya beş tane ikili trabzanımı iki, üç, dört, beş. <clears throat> Bakın. Gerçekten çok güzel ve çok şık oluyor. Dediğim gibi bunları ucuca ekleyip farklı kombinasyonlar da yapabilirsiniz. Runner gibi mesela çok güzel olur. üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle e, şerit şerit örersiniz boyunca. Şuralardan şuralardan ekleye ekleye çok güzel bir model elde edebilirsiniz. Ben sıra sonuna kadar geleyim hemen. Evet, buraya kadar geldim. Bakın çok güzel oluyor gerçekten. Harika, ışıl ışıl bir model bu. beş tane trabzanımı yaptıktan sonra bitireceğim. Şuraya tepeye bağlıyorum bunu. Şu şekilde. Bakın şuraya şöyle bir tane düğme ekleyebiliriz. Şu şekilde bunu buraya ilikleriz ve harika bir bileklik elde etmiş oluruz. Ya da dediğim gibi bakın, e, yan yana uç uca, ben bunu deneyeceğim, kendim yapacağım. Uç uca hmm, çok güzel bir şey olur bu. Runner harika olur arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin. Şöyle uzun uzun yapın, şuralardan ekleyin. Harika bir runner elde etmiş olursunuz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.